Bir hafta sonu kaçamağı, bir göl kenarı malikanesi, yeni bir aşk. Kulağa ne kadar romantik geliyor, değil mi? Ancak Companion bu aldatıcı cazibenin arkasında hızla daha çok uğursuz ve düşündürücü bir şeye dönüşerek izleyicinin dikkatini çekmeyi başarıyor. Bu film sadece bir tür filmi olmanın ötesinde. Korku, bilim kurgu ve kara komedi unsurlarını ustaca harmanlayarak sizi sürekli dengede tutan ve baştan sona meşgul eden bir deneyim sunuyor. Peki bu kusursuz ilişkinin arkasında karanlık gerçekler neler? Ve yapay zeka ile insan doğasının bu çarpık dansı bizi modern toplum hakkında ne gibi uyarılar fısıldıyor? Hazırlanın, çünkü Companion sizi sadece eğlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda düşündürecek ve belki de rahatsız edecek.
Sero, şimdi Companion filmimizin öncelikle bir konusu ne kesin olarak? Biraz karışık film çünkü.
Konu şu şekilde: Iris ve Joshua, bunlar birlikte olan iki kişi. Filmin başında böyle görüyoruz. Bunlar arkadaşların davetiyle bir göl evine gidiyorlar ve burada arkadaşlarıyla bir hafta sonu geçirmeyi planlıyorlar ama burada yaşanan olaylardan sonra Iris'in yaptığı cinayet sonucunda yaşanan olaylarla Iris'in aslında bir robot olduğunu öğrenmemizde gelişen olayları izletiyor Hancock bize.
Sero, şimdi bu filmin tam konusu ne? Ya biraz karışık, çok fazla içli dışlı bir film.
Film bayağı sürprizli bir film. Bu sene izlediğim en güzel filmlerden biri. Companion'ın hikayesi aslında Iris ve Joshua karakterlerinin arkadaşlarının davetiyle bir göl evine gitmesiyle başlıyor olayımız. Bunlar birlikte olan sevimli bir çift. Burada yaşanan olaylardan sonra Iris'in bir cinayet işlemesiyle gelişen olayları görüyoruz. Ve aslında Iris'in bir insan olmadığını, bir robot olduğunu görüyoruz. Yani bir yapay zeka, bir ev androidi olduğunu görüyoruz. Joshua'nın kendini iyi hissetmek için sahip olduğu bir eşya olduğunu görüyoruz ve bundan sonra gelişen olayları, insanın bir yapay zeka üzerinde nasıl manipülasyonlar yaptığını, yapay zekanın bize nasıl farklı bir boyutta gösterildiğini izliyoruz film boyunca. Film korku teması ile işleniyor ama filmin içinde aynı zamanda gerilim, romantik unsurlar ve bilim kurgu da oldukça yer alıyor. Bence bütün dengesiyle çok tatlı, çok havasında bir film olmuş.
Yani korku filmini standart korku filmlerinden çıkartmışlar. Biraz bilim kurguyla eşleştirmişler.
Tabii bütün her şey gayet dengesinde, sürprizlerle dolu bir film yarattıklarını söyleyebiliriz bu sefer.
O zaman her zaman beklediğimiz bir korku filmi değil. İşte orman, işte karanlık vesaire şeyimiz yok.
Artık korku filmleri o klişeden çıktı. İlk önce gözlüklü şişman ölür olayından çıkıp da daha farklı temaları işlemeye çalışıyorlar.
Çok şükür. <laughs>
Yakın zamanda çıkan Together, Companion daha farklı, daha enteresan şeyleri vermeye çalışıyor. Korkunun içinde bilim kurguyu da, gerilimi de, romantizmi de aynı anda harmanlamaya çalışan yapımları görmeye başladık.
Peki bunun yönetmeni kim?
Drew Hancock aynı zamanda kendisinin ilk uzun metrajlı yaptığı film budur. Bundan önce de birkaç de yönetmenlik denemeleri oldu ama ilk uzun metrajlı yaptığı film bu.
Yani ilk filmiymiş gibi çekimleri değil işin gerçeği ya da
Filmin hikayesini de aynı zamanda Hancock kendisi yazdığı için bence güzel bir hava yakalamayı sağlamış.
bence de. Yani film gayet güzeldi işin gerçeği. Hani ilk filmiymiş gibi de değil. Ama oyunculardan dolayı mı acaba? Oyuncular kim?
Oyuncuların da performansı ayrı bir parantez gerektiriyor. Ya birkaç karakter var. Cat karakteri olsun, Ellie. Bunlar zaten yardımcı oyuncu oldukları için çok fazla ekran süreleri yok. Ama yine de performans olarak doyurucu bir performansları var. Asıl parantez açmak istediğim Sophie Treasure ve Jack Quaid. Bu ikisi yani Joshua karakteri ve Iris karakterini oynayan oyuncularımız muhteşem bir performans sergiliyor. Özellikle Iris karakterinin o robotumsu havasını film boyunca yakaladığı ve bize o android havasını verdiği, o asi ruhu yakaladığı için gerçekten başarılıydı. Joshua karakterinin de o sıradan bu benim hakkım ama aslında ben ezik biriyim rolünü baştan sona hissettiren, özellikle son tiratında o hissettirmesi, yani yemek sahnesinde izlediğimiz o ben aslında haklıyım ama eziyim modu gerçekten başından sonuna kadar hak edilmiş bir performans.
Tabii o sahnede işte zekasının yetişememesi, onu düzeltmesi vesaire onu zaten görürler. Güzel filmdi. Peki bu filmin tam konusu ne? Hani tema olarak ne işliyor?
Tema olarak dediğim gibi yani burada neler var?
Yani kontrol.
Güç, kontrol, kişisellik bu tarz şeylerin üzerinde çok fazla duruyor. Yapay zeka etiği. Günümüzde yapay zeka alıp başını gidiyor ve bunun bir etiği olması gerekiyor. Yapay zekanın hani hep yapay zeka bizi ele geçirecek boyutu var ya. Aslında buradan çıkıp yapay zeka ile insan kendini nasıl bir konumun içine sokuyor ve insan yapay zekayı nasıl büküyor, manipüle ediyor duruşunu bize veriyor. Yani insanın yapay zeka ile ne gibi şeyler yapabileceğini gösteriyor. Korku boyutu aslında işin biraz da buradan geliyor.
Biraz da günümde bu toksik erkek ilişkilerini, bu kimlik karmaşasını vesairesini de işlemiş. Bu farklı olmuş bence.
Yani evet, özellikle ben merkeziyetle sahip olmalıyım havasının başından sonuna kadar zaten Joshua karakteriyle işleniyor olması ve en sonunda ne kadar ezik olduğunun gösteriliyor olması bence gayet havasındaydı. Ve bir de şöyle bir şey var. Iris'i Android diye ya sürekli filmin içinde hissetmişsindir zaten. İltifat bekleme, iltifat bekleme.
Evet, bekleme.
En son hani hatta o birbirlerine girdikleri sekansta bana mükemmel olduğumu söyle diyerek artık iyice işi Nirvana'ya taşıyor.
Bunu söyledi. Ya orada şey toksiklik olayını çok fazla işte hani sürekli kadından bir evet sürekli bir iltifat sürekli bir iltifat ama erkeğe gelince hani bir geride kalma.
Ya zaten şöyle bir şey var. Haklılık ve güvensizlikle bir partner satın almaya gidiyor Joshua. Filminde zaten en büyük toksiklik bölümü buradan ortaya çıkıyor.
Yani peki bu filmde yapay zeka etiği bilinci filmde nasıl sence etkiliyor? Hani çok fazla içli dışlı mıydı?
Ya bence varoluşsal korku bölümü var ya hani yapay zeka bundan sonra ne olacak diye.
Yoksa hani yüzeysel mi?
Aslında biz yapay zekayı bundan sonra nasıl kullanacağız bölümünü film boyunca çok güzel bir şekilde işliyorlar.
Kesinlikle. Dünyayı ele geçirme gibi bir şey yok en azından. Biz istemediğimiz sürece.
Yani yapay zekayı herkes şu anda çok güzel manipüle edebiliyor. En basit örnek yani insanlar kendi fotoğraflarını bile AI'ye bükebiliyorken burada Joshua Iris'i manipüle edip bir insanın ölümüne sebep olabiliyor.
Neyse oluyor. Bence gayet güzel işlenmiş. Peki filmdeki kadın düşmanlığı, bu toksik erkeklik nasıl işlendi? Yeterli miydi yoksa hani yüzeysel mi kaldı?
Bence de yeterliydi. Az önce de bahsettik ya. Ben aslında adını sen getir haklıyım ama güvensiz de biriyim. Ondan dolayı seni satın alıyorum modu.
Bir de hani her film
Joshua karakteri bunun için bence başından sonuna kadar yeterliydi. Kendini yetersiz hissettiği için bu sefer gidip diğer yapay zekayı ele geçirip onunla karşı tarafa saldırmak zorunda kalıyor.
yine kendini kullanmıyor hiçbir şekilde. Yine başkasını manipüle ediyor.
Kendini yetersiz görüyor.
Bence güzel. Ya bir de filmde şey yapmamışlar. Hani böyle yüzeysel geçelim aman filme çok dokunmasınlar, çok eleştiri almayalım gibisinden değil. İşleyebildikleri kadar film kaldırabildiği kadar işlemişler yani.
Yani Hancock bence yani çok başarılı bir işe imza atmış ilk denemesi olmasına rağmen.
Kesinlikle. Peki ajans ve kimlik arayışında filmde nasıl bir rol oynuyor?
Iris'in hikayesi zaten bu konuda başlı başına şey yapıyor. Hani o robot olduğunu öğrendikten sonraki bölüm var ya aslında kimim, ne olmalıyım, ne yapmalıyım bölümü ve filmin sonunda artık Ted'in yardımıyla tamamen kendi bilincine sahip olması, aslında yalan bile söylüyor olması zaten Iris'in boyutunu gözler önüne seriyor.
Ha. Peki bu filmde sence kopuk sahneler var mı? Örgüsü nasıl işliyordu? Ve yeterli.
Bence örgüsü gayet güzel. Sadece bu polis sahnesi var. Orada zaten birinin geri alıp götüreceği belliydi. Sadece orayı söyleyebilirim. Onun haricinde film başından sonuna kadar hikayeyi bence gayet güzel bir şekilde işliyor. Bazı bölümlerde ne olacağını da tahmin edemememize neden oluyor. Özellikle o son bölüm var ya, Iris'in aslında kafasına sıkıyor ama yedek diski SSD'si başka bir yerden çıkıyor.
Evet. Orada yani bu beklemiyordum. Ben orada bitti diye düşünmüştüm işin gerçeği. Ama poliste de dediğin gibi hani eklemeleri şeydi.
Ya benim tahminim şu olmuştu. Iris bir görüntü almıştır. Onu güvenlik güçlerine ulaştırır ama aslında tam tersi oluyor.
Ben orada polis girdiğinde hani bitti diye düşündüm artık. Hani emniyet güçleri artık devreye girdi falan ama kıyafetini yani çok fazla spoiler vermeyeyim ama orada güzel bir işlenmiş bence.
Peki filmde görsel estetik atmosfer nasıldı? Yani yavan mı geçişti yoksa yeterli miydi?
Yani zaten şöyle burada yani en fazla konuşabileceğimiz nokta şurası. Iris'in gözleri olur, yapay zeka bölümü olur. Onun haricinde program bölümleri falan olur. Zaten bunlar çok ufak çaplı şeyler olduğu için çok göze batmıyor ama onun haricinde renkler olsun, o şeyi mesela bir ölüm sahnesi var. Oradaki o buhranı hissederken gayet o şeyi alıyorsunuz, ruhu içinize alıyorsunuz.
Bence de. Yani karakterlere çok büyük iş düşmüş ve karşı altında kalkmışlar yeterince.
Ya bence renkler, o işleme tema gayet iyiydi.
Senaryoda peki anlatılan tercihler hakkında, eleştiriler hakkında ne düşünüyorsun? Hani fazla mı abarttılar yoksa hani ilk filmi diye sence fazla yüklenmediler mi üstüne?
Yok bence yani ben filmi beğendim. Normalde ben korku teması sevmeyen biriyim. Yani çok da korku filmi izlemem ama bu hafta korkuyla geçti. Onun haricinde bence filmin hikayesi ve eleştirmenlerden alınan puanlar bence gayet iyi. Kaçtı eleştirmen puanları? Rotten Tomatoes'ten %99'luk bir puan bence gayet iyi. Ya bu filmin hak edeceği puanlardan biri bence.
Kesinlikle abartı veya hani desteklemek amaçlı bir şey değil.
Yani şöyle hem eleştirmenlerden güzel puan aldı hem de seyirciler beğendi. Seyircilerden yapılan ya popcorn'da falan yapılan dönüşler de gayet iyiydi. Ondan dolayı film bence hak ettiği noktada.
Kesinlikle. Yani beklenmedik bir şekilde iyiydi. Peki bu yardımcı oyuncular sence kimyası filmde nasıl tutmuştu? Yani hani yeterli miydi yoksa ana karakterlere işte yetişen bir performanslar var mıydı?
Bence iyiydi. Sadece yani bazı şeylerde böyle bir ne oluyor dediğim anlar oldu ama mesela o da sürprizli bir şey olduğu için mesela örnek veriyorum. Cat'le Joshua'nın neden böyle bir şey yaptığını verdikleri nokta veya Cat'in en son geldiği noktadaki o veriliş bence gayet iyiydi. Ya yardımcı oyuncuların süresi zaten çok değil. Hikaye genellikle Joshua ve Iris üzerinden döndüğü için çok kısa ekran süreleri var ve bu da çok etkilemiyor. Zaten film de çok uzun değil. 1 saat 34 dakika.
Yani bence güzeldi ya. Yeterliydi ama seni en çok filmde etkileyen ve şu sahne olmasın dediğin yer neydi tam? Var mıydı daha doğrusu?
Polis sahnesi. Bence gerekli değildi.
<laughs> Ya arkasını koyacaklardı o polisin ya da hiç koymayacaklardı.
Ya polis nereden geldi? Ne ara geldi? Veya polise gerek var mıydı? Başka bir şekilde bağlanabilir miydi diye düşündüm. Ama yine ben de yazıyorsam en kolayına kaçacağım şey polis olur.
Kesinlikle. Ya başka türlü bağlanması, başka birini koyması mantıklı olmazdı çok. Yoldan geçen biri de niye götürsün hani. Peki filmde en çok seni rahatsız eden konu neydi?
Joshua karakteri. Yani o ezik davranışlar var ya, o çok rahatsız ediyor.
Çok ya bu bir de bu toksik ilişki şey hani işine gelmediği zaman işte kapatması, açması, hani şey yapması, manipüle etmek için orada olması biraz filmde birazcık gerilecek.
Ya en basit örnek, en son sahnede diyor ya, adını sen getir. Bir iradeye sahip olabilirsin ama yine beni öldüremezsin, aslında seviyorsun. Oradaki manipülasyon bile insanın midesini
İsim bulandırıyor yani, kaldırıyor yeterince. Ama o son sahnedeki Iris'in söylediği cümle güzeldi yeterince.
ya karşılığını çok iyi veriyor. Sonunda zaten izleyicilerin izleyip görmesi gerekiyor. Yani biraz da toparlayalım. Bence gayet iyiydi.
Kesinlikle. Yani izleyici o son sahnede tatmin olacağına eminim artık. Film güzel kapatmışlar.
O zaman şunu bir değiştirip ben bir toparlayayım. Kaç dakika oldu?
Benim sesim niye gitti iyice?
Götünden çıkıyor sesin.
Hastanın ağzına sıçayım, gezin oldu.
Sonuç olarak toparlayacak olursak Companion sadece bilim kurgu gerilim filminin ötesinde yapay zeka, insan doğası ve modern ilişkiler üzerine derinlemesine yorum sunan düşündürücü ve katmanlı bir eser olarak öne çıkıyor. Drew Hancock'un ilk yönetmenlik denemesi olmasına rağmen film türler arası geçişlerdeki ustalığı, güçlü tematik derinliği ve etkileyici performansıyla dikkat çekiyordu. Filmin en önemli katkılarından biri yapay zekayı tehdit olarak değil, insan kibrinin kontrol arzusunun bir yansıması olarak ele almasıydı bence. Josh ve Iris'in kusursuz partner olarak programlama çabası sadece teknolojik bir bağımlılığı değil, aynı zamanda toksik erkekliğin ve kadın düşmanlığının derin köklerine gözler önüne seriyor. Iris'in kendi kimliğini ve ajansın keşfetme yolculuğu insan olmanın ne anlama geldiğini, duyguların, bilincin doğası üzerine evrensel soruları gündeme getirdi. Bu filmi izlemek sadece sinema deneyimi değil, aynı zamanda da teknoloji, insanlık arasındaki giderek karmaşıklaşan ilişki üzerine düşünme davetiydi bence. Siz neler düşünüyorsunuz? Filmi izlediğinizde gözünüze çarpan ilk detay neydi? Joshua sizi de bizim gibi rahatsız etti mi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.